Burada her yerde altın çıkabilir. Yer uygun.
Şöyle güzel yapmışlar ya.
Çok güzel bir yer yapmış adam. Çok güzel yer yapmış.
Bunun yukarısına mı gitmek lazım usta, yoksa aşağı doğru bakmak lazım?
Buranın aşağısında da <coughs> altın çıkar. Çünkü her yer kuvars damarı. Her yerde kuvars damarı var. Çürük kızıl kuvarslar. Kaynakların arasında çürümüş. Tam böyle hani benim en sevdiğim desen yeridir. Çürük kuvars dolu her yer. Derenin içi, dışı, kenarları her yerde kuvars damarları var. Muhteşem bir yer. Çok güzel bir yer. Bu derenin aşağılarında çalışılır. Burada çalışmak biraz abesle olur. Sonuçta bir işletme var burada. Bu işletmenin aşağı taraflarında ve yukarı taraflarında çalışılabilir. Evet, Roma dönemine ait köprü tam karşımızda.
Şimdi alalım.
Aşağıya mı oturalım usta, karşıya mı? Orayla buraya ayrı ayrı da.
Suyun içinde masalar var bak. Ayaklarını suya sokup oturabilirsin.
Of, şuraya bak.
Ayaklarını suya sokup oturabilirsin.
Ağacın üzerine incir ağacı.
İyi seyirler arkadaşlar. Biz gezmeye devam.